Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir ders videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi formatımız değişti. Merak etmeyin, hala aynı kitabı kullanıyorum. Telif haklarından yana ve de e, yapay zekayı kullanmak istediğimden yana aslında. Notebook L M'in ki kanalımda bu uygulama için ekstradan bir videom var, ona bakabilirsiniz. Onu kullanmaya karar verdim. Reklam yoktur, reklam değildir öncelikle. Bu bir tavsiyedir. Yani aslında bunları bile söylemememiz lazım ama yani her şeye bir kural, her şeye bir şey. Yani neyse, o toplara girmek istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben o uygulamayı kullanmak istedim. Hem e, Türkçe anlatımlı bir şey size sunabileceğim, hem de gördüğünüz gibi görsel anlatımlı bir şey size sunabileceğim ve çok daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Eğer bu formattan memnun kalmazsanız, kitaptan iyiydi, P D F dosyasından iyiydi derseniz o zaman tekrar eski formata dönerim ama bence bu format gayet iyi arkadaşlar. Bundan sonra derslerimi bu şekilde slaytlar halinde e, görselli Türkçe şekliyle size anlatmak istiyorum. Hepiniz için de uygunsa. Bugünkü dersimizin konusu hava durumu hakkında konuşmak olacak arkadaşlar. Biz İtalyanca'da havanın nasıl olduğunu sorarken che tempo fa soru kalıbını kullanıyoruz. Bu che tempo fa nasıl kullanılıyor, nasıl cevap veriliyor? Gelin ayrıntılarına bakalım. İtalyanca'da hava durumunu sormanın en yaygın ve doğal yolu che tempo fa demektir arkadaşlar. Hava nasıl demektir. Ama Türkçeden farklı bir şey var burada arkadaşlar. Bu ifadede kullanılan fa aslında bir fiilin üçüncü tekil şahısa göre çekimlenmesidir. Bu fare fiilidir arkadaşlar. Fare fiili de yapmak demektir. İlginç, İtalyanca'da hava durumu gibi kişisel olmayan durumları ifade etmek için kullanılır ve kelimenin tam anlamıyla ne hava yapıyor gibi bir anlama gelir. Bize göre çok tuhaf değil mi? Biz hava nasıl deriz? Hani herhangi bir fiil kullanmayız değil mi? Hava nasıl? Bakın burada da görüldüğü gibi. Hava nasıl diyoruz ama herhangi bir fiil kullanmış mıyım? Kullanmamışım. Türkçe'de gerek yok. Ama İtalyanca'da burada fare fiilini kullanıyoruz. Hani ne hava yapıyor gibi bir anlama geliyor. Bize göre ters ama onlara göre bu şekilde arkadaşlar. Fiil kullanarak soru soruyorlar yani havanın nasıl olduğunu. Bir de ikinci olarak kitap bunu hele almamış, ben yazdım. Come il tempo. Hava nasıl yine diyebiliriz arkadaşlar. Come il tempo oggi. Bugün hava nasıl diye de bir soru sorabiliriz. İkisi de hava nasıldır anlamına geliyor. Yani yarın öbür gün siz che tempo fa yerine come il tempo gibi bir şey gördünüz ve diyeceksiniz ki şimdi bu ikisinin farkı birbirinden nedir? Che tempo fa genellikle aslında havanın e, nasıl desem size sıcaklıkla ilişkisi için sorulmuştur. Hani sıcak mı soğuk mu daha çok bunu ima ederken come il tempo daha çok havanın genel durumu için e, tercih edilen bir sorudur. Ama ikisi arasında fark yok. Yine dediğim gibi hava nasıl demek için kullandığımız e, soru kalıplarıdır. Hangisini kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Soruyu sorduk, bir de cevap verelim bari. Sıcaklık hakkında konuşmak. Evet. Şimdi hava ya sıcaktır ya soğuktur değil mi? Genel olarak. Hava sıcak demek için fa caldo. Hava soğuk demek için fa freddo.
Bunlardan ikisinden birini kullanabiliriz. Gördüğümüz üzere burada ne var? Havanın sıcak olduğunu anlıyorum. Bu gibi bir şeyde bana dediler ki che tempo fa? Hava nasıl? Baktım gökyüzünde güneş var. Gayet sıcak, millet denize gidiyor. O zaman diyeceğim ki fa caldo, hava sıcak. Ama tam tersi şu şekildeki gibi bir şey olursa, artık soğuktan e, nefesi buz tutacak gibiyse fa freddo dersem de havanın soğuk olduğunu söylemiş oluyorum. İtalyanca'da sıcaklık santigrat ile ölçülüyor. Santigrat cinsinden arkadaşlar. Biliyorsunuz bazıları farklı sıcaklık ölçüm birimlerini kullanabiliyor bazı ülkeler. E, Fahrenheit galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bakın beni linçlemeyin. Bu o olacaktı. E, ama endişe etmenize gerek yok. Biz de zaten e, santigratı kullandığımız için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Sıcak demek istediğimizde si abbiamo trentacinque gradi dediğim zaman evet hava otuz beş derece demiş oluyorum. Ya da korkunç derecede soğuk olduğunu belli etmek istiyorsam, hava eksilerdeyse eksi İtalyanca'da meno'dur arkadaşlar. Fa un freddo orribile meno venti. Korkunç bir soğuk var. Hava eksi yirmi derece gibi. Tabii ki de havanın her zaman aşırı sıcak veya soğuk olmadığını biliyoruz. Ara geçişlerimiz de var. Örneğin fa fresco, freschino. Bunlar hava serin ya da serince anlamına geliyor. Bu daha çok serince demek için ama e, serin yani hava serin. Che afa. Ne bunaltıcı bir hava. Hava çok nemli. Aslında buradaki çok nemli sizi e, yanıltabilir. Buradaki nemden kastı aslında havada güneş var. Bunaltıcı derecede sıcak hani. O denli. Hani bunaltıyor insanı şeklinde. Tamam. Buradaki hava çok nemli ifadesi sizi biraz yanıltabilir hani Türkçe'de. Kullanım ipucu. Fa fresco genellikle ilkbahar ve son aylarında hoş serinlik için kullanılırken Che afa yaz aylarında sıcaklığın nemle birleştiği o boğucu hissi mükemmel bir şekilde ifade eder. Az önce benim söylediğime denk geliyor yine arkadaşlar. Bu dersin en önemli konusu şu kısmı olabilir. Gökyüzünden gelenler, yağış. Yağış hakkında konuşacağız şimdi ama Türkçeden yine farklı bir durumla karşı karşıya geleceğiz. Yağmur, kar veya dolu, bunlar ne yapar? Yağar, değil mi? Çok basit. Türkçe'de yağmak. Yani yağmur yağıyor, kar yağıyor, dolu yağıyor. Yağmak fiilini kullanırız. Ama İtalyanca'da durum değişik. Yani İtalyanca'da yağmak anlamına gelen üç farklı kelime var diyelim. Yani daha doğrusu fiil. Yani çünkü yağmak adı üzerine mekmakla bitiyor. Demek ki İtalyanca'da yağmak anlamına gelen fiiller varmış. Fiil yokmuş. Ne demek istiyorsun? Ya şimdi beni İngilizce bilenler bilecektir arkadaşlar. Kalemimi almak istiyorum. İngilizce'de rain biliyorsunuz arkadaşlar yağmur anlamına gelir. Değil mi? Yağmur anlamına geliyor. Ama sözlüğe baktığınız zaman bunu verb yani fiil halinde de görebilirsiniz. Yani yağmur ama yağmur yağmak da olabilir. Aa, Hem isim hem fiil. Bu durum İtalyanca'da da mevcut. Yani İngilizce'de şöyle bir cümle kurulmuyor. It's raining rain derseniz, yani yağmur yağıyor demeye çalıştınız mesela, hani yağmak ve yağmur. Yani bunu isim olarak kullandınız, bunu fiil olarak kullandınız ama üzgünüm, yanlış. Çünkü zaten rain kelimesi hem isim hem fiildir. Raining rain derseniz o zaman olmaz, yanlış olur. O zaman buradaki rain'ini kaldıracağız. Demek ki bu yanlış bir kullanım. It's rain dediğimiz zaman zaten yağmurun yağmasını kastediyoruzdur. Eh, aynı kullanım İtalyanca'da da var arkadaşlar. Yine mesela snow kar anlamına geliyor ama karın yağması anlamına da geliyor. Bakalım hemen onlara. Piove yağmur yağıyor. Nevica kar yağıyor. Grandina dolu yağıyor anlamına geliyor. Bir de not. Bu fiiller kendi başlarına hava durumunu ifade ettikleri için ekstradan fare fa fiiline gerek yoktur. Bir de eğer ki illaki bir fiil kullanacaksa, yani bunlar kendi başlarına fiil. Onu söyleyeyim. Ama yağmak değil de örneğin bazen diyoruz ya işte gökyüzünden kar düşüyor. Yağmur düştü. Yani düşmek anlamında bir şey kullanacaksam ben o zaman da cadere fiilini, yani düşmek fiilini kullanabilirim. Örneğin cade la neve dediğim zaman kar düşüyor anlamına gelir. Gökyüzünden düşüyor anlamında. Ama kar yağmak dediğim zaman nevica'yı kullanacağım dediğim gibi. Rüzgarlı ve fırtınalı durumlardan bahsederken
Tira vento.
Rüzgar esiyor veya hava rüzgarlı.
Lampeggia.
Şimşek çakıyor. Değil mi? Şu şekildeki görüntü. Birçoğumuz da şimşekten korkuyoruz. Aranızda şimşekten korkan var mı? Ben korkmuyorum. Ama benim kuzenlerim ve çevremde şimşekten korkan birçok insan var. İlginç. Tuona. Gök gürlüyor. Ama şimşek çakmamış. Yani gök gürlüyor ama hani fırtına mı olur, yağmur mu yağar, şimşek mi çakar bilmiyorum. Gök gürlüyor sadece. O zaman tuona diyoruz arkadaşlar. Hava iyi veya kötü demek istediğimizde ne diyoruz? Hava iyiyse, şuradaki fotoğraftaki gibi ise fa bel tempo. Ama hava kötüyse, ki bence bu hava kötü değil bu arada. Ben yağmurlu havaları çok severim ve benim en sevdiğim hava yağmurlu havalardır. Kapalı havaları birçok insan sevmiyor ama ben seviyorum. Bence benim için bu e, şey değil bu. E, kötü bir hava değil. Ama sizin için kötüyse fa brutto tempo diyebilirsiniz. Hava kötü demektir. Şimdi Bay Brancato ve Bayan Roe adında uçakta yan yana oturan iki kişinin e, sohbetine kulak asalım. Bir bakalım, bir e, diyalog oluşturmaya çalışalım sizlerle birlikte. Konuşma başlıyor. Milano'da yaz. Bayan Roe konuşuyor.
E l'estate a Milano come?
Peki Milano'da yaz nasıl geçer diye bir soru sormuş. Bay Brancato da yanıtlıyor. Molto caldo e lunga. Çok sıcak ve uzun. Yani uzun geçiyor Milano'da hava. Yani Milano'da yaz, yaz çok sıcak ve uzun geçiyormuş. Devam edelim. Sohbet derinleşiyor. Favori mevsim.
Bakalım favori mevsimlerini nasıl söylüyoruz? È la primavera. Peki ya ilkbahar? O zaman la primavera ilkbahar anlamına geliyormuş. Birazdan göreceğiz, acele etmeyin. Brancato yanıtlasın. La mia stagione preferita si perché mite. Benim favori mevsimim, evet çünkü ılımandır. Hmm. Ilıman olduğu için ilkbaharı sevdiğini söylüyor. Ki ben de çok severim bu arada ilkbaharı. Mevsimleri göreceğiz demiştik. O zaman mevsimlere de bakalım. Primavera, ilkbahar, estate, yaz, autunno, sonbahar, inverno, kış. Mite, ılıman, nebbia, sis, umido, nemli, gradi, derece. Grazie, è ora di praticare. Teşekkürler ve şimdi pratik vakti. Evet arkadaşlar, tüm konularımız bitti. Havayı ve havanın nasıl olduğunu sormayı, söylemeyi bu ders videomuzda öğrendik. Artık İtalyanca'da hava durumu hakkında sohbet etmek için gerekli tüm araçlara sahipsiniz. Sıra sizde. Dışarı çıkın, gökyüzüne bakın ve gördüğünüz havayı İtalyanca tarif etmeye çalışın. Unutmayın, bir dili öğrenmenin en iyi yolu onu kullanmaktır. Kesinlikle katılıyorum arkadaşlar. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Buon divertimento. İyi eğlenceler. Hoşça kalın.